Kafaya, kafayı oynatmadan kafayı koruyor.
Haydi bismillah.
Yavaş yavaş.
Bravo, bravo çocuğum. Bravo. Aferin sana koçum. Aferin sana.
Kafaya dikkat, kafaya dikkat.
Ayak, ayak, ayak,
Kafaya dikkat. Kafaya dikkat.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah Allah.
Dur. Yan yat. Dur, yan yat.
Diğer bacağını da var.
Bekle. Gel abla, bir dakika bekle.
Şu açın da şey, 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 seti şuraya gelecek.
Bir dakika bekle.
Tamam, tamam.
Ayaklarını oynatma. Bana bırak kendini. Bana bırak, bekle.
Abi bir sağlıkçı çağırır mısınız?
Sağlıkçı var mı? Sağlıkçı var mı? Bir dakika.
Sağlıkçı lazım, sağlıkçı.
Aa, bravo.
Bravo. Bravo.
Aferin.
Söz veriyorum. Hadi gel.
Tamam. Aferin.
Otursun orada.
Dur iki dakika nefeslen. Nefeslen.
Alacağız.
Bekle. Bak şimdi onun yanına gideceğim.
Tamam.
Hadi. Hadi bismillah.
Hadi.
Ver, ver abla eli. Otur, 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 otursun abi, otursun.
Gel, gel, Dur, dur, gel, gel, gel. Gel. Tamam.
Allahu Ekber.